Joseph, Joseph, neredesin benim sevimli köpeğim? Bir süredir ortalıklarda yoksun Joseph. Nereye gittin? Acıkmışsındır, sana yemek vermem lazım. Joseph. Of, Joseph'i bulamıyorum. Nereye gitti acaba bu köpek? Bakalım bugün posta kutumda neler var. Çok güzel bir şey yokmuş. Çiçeklerimi sulayayım. Aa, Joseph? Nereden geliyorsun sen? Heidi nerede? Ne oldu sana küçük köpecik? Aa, elimi yalıyor. Sen aç mısın? Heidi seni kaybetmiş olmalı. Hadi gel, sana yiyecek bir şeyler vereyim. Joseph, sana koca ayının sosisinden vereceğim. Ama bunu sakın koca ayıya söyleme. <laughs> Onun kocaman bir sosisi var. Obur koca ayı. Hadi sen ye bunu Joseph. Sen bunu yerken ben biraz dışarı çıkacağım. Sakın ortadan kaybolma küçük köpekçik, tamam mı? Heidi'yi bulup geleceğim. Aa Heidi, ben de seni aramaya geliyordum. Ne oldu Maşa? Buralarda köpeğimi arıyorum, gördün mü? Ben de onun için geliyorum Heidi. Köpeğim burada. Joseph burada mı? Evet, biraz acıkmış olmalı. Dışarılara çıkmış yemek aramak için. Sen köpeğine yemek vermiyor musun? Biraz gecikti yemeği. Tam yemeğini verecektim ki ortadan kaybolmuş. Yemek aramak için buralara gelmiş olmalı. Ama merak etme, İçeride koca ayının sosisini yiyor. <laughs> Teşekkür ederim Maşa köpeğimi doyurduğun için. Yaramaz Joseph. Hadi içeri girelim. Ay Joseph, sosisi bitirdin mi? Aferin sana akıllı köpek. Joseph, niye ortadan kayboldun? Seni çok merak ettim. Anladım. Çok acıktım benim tatlı köpeğim. Hadi Joseph, Heidi ile barışın. Canım köpeğim. Sen de bir şey ister misin Heidi? Yok hayır, teşekkür ederim Maşa, köpeğimle ilgilendiğin için. Hemen gitmemiz lazım. Keçiler bizi bekler. Tamam Heidi, görüşürüz. Tatlı köpek, acıktığın zaman bana gelebilirsin.